Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Skoda Fabia. Fabia'nın ben araç ilk geldiğinde kaplama yaptırmış diye falan düşündüm ama kapıyı açınca kaplama olmadığı anlaşıldı. Değişik bir renk, güzel bir renk, aykırı bir renk. Çok piyasada bulamayacağımız renklerden.
Neye benziyor? Need for Speed falan böyle Hızlı Öfkeli'deki renklere metalik yeşil falan hatırlıyor.
Ha, aynen oralardan <laughs> oradan fırlamış gibi. Bu ara biliyorsunuz bu renkleri yakalayabilmek için krom kaplama folyolar var. Acaba dedim ondan mı falan ama içerisini görünce arabanın hadi orijinal rengiymiş. Gayet şık, değişik bir olmuş. Bunların bir de neyleri vardı spor olarak ve RS'leri vardı değil mi? Ha, RS'leri vardı. Onlar bayağı ben gördüm o arabadan bir tanesini ekran takmıştık. Bayağı deli bir makine, iyi bir makine. Bu arabanın da ambiyans aydınlatması yoktu. Biliyorsunuz bunlar zaten çoğunda yok. Ambiyans aydınlatması biz yaptık. Kendi kitlerimizden kullandık. 4 kapı, ceplik, ayak aydınlatması olarak uyguluyoruz. Ama bunlar da müşterimiz sadece ön iki ayak istedi ve kapılardaki çıtalarımızı kendi kitlerimizi uyguladık. Auto sisteminde çalıştırıyoruz yine. Araç yeşil, ışıklarımız yeşil. Gayet de hoş bir uyum sağladı. Buradan kendi kumanda sistemimizden 64 renk dediğimiz çoklu renk sisteminde değişimlerini yapıyoruz. Biz farklı renk olarak biliyorsunuz Mercedes pembesini çok sevdiğimizden dolayı araç içerisinde de güzel durduğu için onu kullandık. Ama aracın dışı yeşil, bence içerisinde yeşil olması gayet hoş bir görüntü sağladı. Hatta gece karanlığında falan çok daha çekici ve cezbedici bir hal aldı aracın içerisinden. Buradan baktığımız zaman böyle daha net olur. İçerisinin ışığı biraz daha loş.
Mesela şunu da belirtelim. Hani arabanın yeşiliyle tam yeşili yakaladık ama kamerada belli olmuyor.
Evet. Tabii.
Farklı bir ton yeşil gibi duruyor.
Yani her zaman söylüyoruz, ışıkları kamerada veya resmedemiyoruz. O yüzden biraz size bunu kamerada gösterirken renklerle ilgili biraz sıkıntı yaşıyoruz. Tabii ki müşterilerimiz de canlısıyla şeyi farklı, sunumu biraz daha şeyli oluyor. Şimdi araç sahibimiz yanımızda. Onunla da bir görüş alalım, fikirlerini alalım. Merhaba kardeşim, hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim.
Teslimatta arkadaşımızla görüşememiştim. Şimdi görüşme fırsatımıza eriştik.
Vallahi dedim ki ben de aparatlardan biraz korkuyordum hani çok belli olacak gibi diye de hani kapıyı açınca size de söyledim zaten hani aparat nerede koymamışlar mı diye bir şaşırdım. Renk dediğiniz gibi aynı renk. Yani arabanın rengine de bayağı uyumlu. Ya ben bayağı memnun kaldım. Herkese tavsiye ederim yani.
Allah razı olsun kardeşim. İyi günlerde kullan sen de. Keyifle kullanmanı tavsiye ediyoruz.
Çok sağ olasın.
Evet, Car Sound Ambiyans takipçileri, Skoda Fabia'sı olan kardeşlerimiz bizim kanalımıza girip oradan bakabilir Skoda Fabia'larda nasıl durduğuyla ilgili. Da biraz daha şöyle yakın çekim yapalım. Bazen soruyor müşterilerimiz. Hatta ışığını da kapatayım. Şuradan böyle baktığımız zaman şöyle üst taraftan doğru böyle hani göz hizasından bir çekersen kardeşim böyle çıtanın, yani bizim koyduğumuz çıtanın kendi bölgesinde kayıp, yani kaybolma görüntüsüyle ilgili böyle baktığınız zaman herhangi böyle bir rahatsız edici bir görüntü yok.
Taşma yok.
Fikirlerde dediğim gibi kafanızda çıkıntı veya rahatsız edici bir boyut oluşmasın. Açtığımız zaman gayet güzel, şık. Auto sistemine bağlı. Tünele girdiğiniz zaman yanıyor, çıktığınız zaman sönüyor.
Bu kadar Fabia'yı anlatacağımız yeni araçlarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bugün yeni araçlarımızdan iki tane Passat'ımız var.
Passat var.
İkisinin de videosunu çekmedik. Neyse Antalya'nınkini çekeriz, paylaşırız. Bayağıdır Passat paylaşmıyoruz. Bazen müşterimiz şey abi, bu aralar Passat paylaşmıyoruz. Çok olduğu zaman da müşterilerimize sıkıntı olmaz. Hani sıkılmasınlar diye genelde farklı araçları bulundurmak istiyoruz ki videolarımızda hep aynı araç, aynı araç bildirimleri gelip rahatsız olmasınlar diye.
Çekmiyorum.
Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere. Car Sound Ambiyans'ta kalın.